Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ardacan. Bugün sizlerle beraber efsaneleri kapıştırıyoruz. Yani bölüm bölüm olacak. Destansı, gizemli, ender, süper ender falan diye. Kupa. Bunları yapacağız. İlk önce Leon, sonra Crow, Sandy, Spike gibi. Evet. Kaç saniyede alacak? Benim yanımda kronometrem var. Başlattım. Hemen başlattım. Vuramadım. Bunlar ne ölmez şeymiş. Ve tam 33 82 saniyede bitti. Hemen şimdi öbür karakterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Crow'la devam ediyoruz. Dışarıda acayip bir şekilde yağmur yağıyor. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. Zaten 3.30'da karnemizi alacağız bugün. Evet, kronometreyi başlattım. Ya bunlarla çok zor ya. Tek atıcılarla. 38 saniye. 38 saniye. 32 salise. Hemen öbür efsanemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Sandy ile devam ediyoruz.
Uykucu Sandy. Hemen gidelim ve başlatacağım. Başlattım. Zaten vurdum. Direkt başlattım. 4. 13 saniyede 13 saniyede bitirdi arkadaşlar. Hemen öbür efsanemize geçiyoruz. 13 saniye 13 salisede bitirmiş. Öbür efsanemize, son efsanemize Spike'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Spike'la devam ediyoruz. Spike bakalım kaç saniyede yapacak. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüyü belirleyeceğiz. Şu anda dördüncü Crow olarak gözüküyor ama Spike bilmiyoruz Spike'ı. Evet, Spike 4 5. Bir de krampon aldım bugün. Krampon oldum bugün arkadaşlar. Hayırlı olsunuzu alırım. Tam 22 saniye 30 yok 30 değil 40 92 salisede bitirmiş arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Arda Burak hesabımı çaldılar, evet. Arda Burak hesabımı çaldılar, Mustafa diye bir çocuk. Onu vereceğim dedi ama vermiyor hala. Karakter çıkaracağım da vereceğim dedi ama çok zor karakter çıkartması. Neyse, hepinizi seviyorum. İnşallah karnenizde 100 alır. Bu videoyu beğenin. Bütün efsaneler çıksın diyorum. Ve bay bay.